Herkese selamlar. Pazartesi günü fikstür çok iyi olmadığı için tek video hazırladım. 3 tane maçım var. Videolar çok iyi gidiyor. Maçlar çok iyi gidiyor. Dün de fire vermedik. Bütün maçlarımız geldi. Umarım bugün de 3 maçı getiririz. Kanala katılıp katıl özel videoları ve maçları görmek isteyen varsa yorumların başına katıl linkini sabitliyorum. WhatsApp grubuna gelmek isteyen varsa altta görüyorsunuz zaten tutmaztahminler.com'a mesaj atıp bilgi alabilir. Bu 3 tane maçım var dediğim gibi, şimdi onları vereceğim. Birinci maçım Motor Lublin Legia Varşova. Ev sahibi takımın bu sezon gol ortalaması 3'ün üstünde. Legia kötü bir sezon geçiriyor ve son 6 maçında galibiyet alamadı. Konferans liginde de kötü gidiyorlar. Orada da 4 maçta sadece bir maç kazandılar. Kağıt üstünde burada Legia favori gösterilmiş ama zor maç olur. Bence goller daha mantıklı. 2.5 üstü aldım. Young Ajax Vitesse maçı var. Young Ajax ligin en kötü takımı. Zaten adamlar ligin dibinde. Vitesse aslında kötü sezon geçirmiyor ama 12 puan ceza aldılar. O yüzden onlar da ligin dibindeler. Ajax'ın hemen üstündeler. İki takımın da maçlarında bol gol çıkıyor. Burada kim kazanır derseniz Vitesse kazanmaya yakın ama 2.5 üst yine daha mantıklı. Son maçımda Fenerbahçe Galatasaray maçı. Normalde iyi fikstür olsa belki derbiyi listeye bile almazdım. Elbette konuşurdum ama zor maç. Bu maçın tabii kitlenme ihtimali de var. Oyuncular sahaya ne için çıkacak bilmiyoruz. İzleyip bakacağız canlıdan ama Fenerbahçe son haftalara bakıldığında hem mental olarak hem de oyun olarak önde gözüküyor. Galatasaray tarafına Osimhen gibi bakmak lazım. Yani Osimhen sahadaysa farklı bir takım, değilse farklı bir takım. Bugün Osimhen oynayacak gibi gözüküyor. O yüzden karşılıklı golleri aldım. Buradan böyle Osimhen'in oyun tarzından dolayı, yani istemesinden dolayı 1-1 ya da 2-2 bir skor bekliyorum buradan. Karşılıklı goller gelir diye düşünüyorum. Yani Osimhen olmasa buraya asla KG var almazdım. O zaman iyice oyun kitlenebilirdi. Zaten Galatasaray Union maçında da bunu gördük. Zor maç ama karşılıklı goller dediğim gibi mantıklı. 3 maçım var. Motor Lublin maçı 2.5 üst. Young Ajax maçı 2.5 üst. Son olarak Fenerbahçe Galatasaray derbisine de KG var aldım. Umarım bugün de firesiz geçeriz. Videoyu kapatmadan önce beğenip herhangi bir yorum atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere.